Yani Serpil Hanım haklıymış. Sevda yalan söylüyormuş.
Ay dedim ya, konuştuklarını tam olarak duymadım. Ama itiraf et falan diyordu işte. Dün gece iskelede o kadar yakındık ki birbirimize. Kendimi tutamayıp anlatacaktım her şeyi. El eleydik o an. Gözlerime baktı.
Sonra ne oldu?
Sonra Sevda geldi işte. Ya gerçekten yalan söylüyorsa?
Ay bu kadın, ay çiyan ya bu kadın. Ay sinir oluyorum ya. Niye araya giriyor habire ya? Niye araya giriyor? Öf.
Yani ben mesaj attım kliniğe beraber gidelim mi diye. Ama cevap vermedi, kendisi gelmiş.
Canım mesajı görmemiştir. Olur öyle şeyler ya. Hepimizin yaptığı günlük şeyler yani. Olur, olur.
Yani.
Arasaydın, arasana. Ya da başka bir şey yap. Dur, dur. Lansmana davet et. Yani birlikte gidelim de. O da sana demiş ya eşli partnerli. Sen de oradan gönderme yaparsın. Hani eşim sensin, partnerim sensin, birlikte gidelim.
Evet. Evet, ben de böyle düşünüyordum zaten.
Ha.
Ortağız. Ortağız biz. <laughs> Yani.
Ne kadar doğal bir şey yani birlikte. Tabii ki.
Biz ortağız, partneriz biz. Efmir.
Olur, olur.
<laughs> Emir Efsun, evet.
Evet, evet, olur, olur, olur.
Evet. <laughs> Neden olmasın ki?
Bana bak. Yoksa sen bu adamı sittin, sen açılamazsın.
Tamam.
Tamam, güzel.
Ben de öyle düşünüyordum. Öyle yapalım.
Ben de öyle düşünüyorum. Harika.
Gayet mantıklı bir fikir.
Tamam, harika. Yürü, arkandayım.
Ne olacak ki bundan? Ortağız biz.
Dik dur tabii ki. Hı.
Tabii tabii. Konuşup söyleyebilirim hemen.
Tamam, inşallah bir aksilik çıkmaz, konuşabilirsiniz.
Amin inşallah.
Amin. Haydi, tamam, tamam.
Tamam, ben sana anlatırım. Tamam.
Konuş. Haber ver, haber ver bana. Dik dur.
Dikim her zaman. <clears throat>
Efendim?
Ne haber? <laughs> Ben sana bir şey söyleyecektim Emir.
İyiyim. Dinliyorum.
Şey diyeceğim ya. Şimdi aslında sana söylemek istediğim şey aslında bir teklif. <laughs> Bir teklifte bulunacaktım sana.
Öyle mi? Nedir?
Teklifim şu. Şimdi senle ben, yani biz ikimiz, Emir ve Efsun, şey mi yapsak ya? Yüz yüze mi konuşsak? <laughs> Buradan çok şey olmadı sanki. Çikolata makinesinin önünde buluşalım mı?
Uçarak geliyorum.
Yani bence bu değerlerde öyle büyük problem yok. Ama içim rahat etsin derseniz haftaya gelin bakalım tekrar.
Tamam. O zaman biz şöyle yapalım. Siz müsaitseniz ben size yapayım randevu.
Sevda? Sevda.
Aa, arkadaşlar bir yardım alabilir miyiz acil?
Sen iyi misin?
Ay.
Sevda.
Ah hocam.
Sevda. Ne oldu? Ne oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Tansiyon düştü herhalde. Başım döndü biraz.
Hangi oda boş?
Arka odaya alalım hocam orası. Hadi.
Tamam gel. İyisin değil mi?
İyiyim.
Nasıl oldu ya?
Üzüldün mü sen?
Ne o? Dalıp gitmişsin uzaklara. Karar veremedim mi yoksa?
Verdim ben kararımı. Verdim. Sevda nasıl oldu?
İyi iyi, daha iyi. Önemli bir şey yok. Sabah kahvaltı yapmamıştı. Tansiyonu düşmüş biraz.
İyi, sevindim.
Sen niye çağırmıştın beni?
Emir aslında...
Ben tahmin edeyim. Senin şu meçhul arkadaşın lansmana gelemiyor. Birlikte gidelim diyeceksin.
<laughs> Yo, nereden çıktı o şimdi? Geliyor. Geliyor. Hatta beraber gideceğiz. Beraber kol kola gideceğiz inşallah. <laughs> Hı hı.
Peki teklifin neydi?
Teklifim var demiştim değil mi?
Evet öyle dedin. Artık söyleyecek misin?
Teklifim şey... Ya şu makinenin yenisini alalım diyecektim. Tabii. Ya çikolata alıyorum, gofret alıyorum bazen. Böyle takılıyor şuradan gelmiyor, sinir oluyorum, sinirleniyorum. Yenisini alıp üst seviyeye taşınalım diyecektim.
Yani sen beni buraya yeni makine alalım diye mi çağırdın? Bu muydu teklifin?
Evet, evet onu teklif edecektim. Bunun bir üst modelini alalım diyecektim ama vazgeçtim. Vazgeçtim. Masrafa gerek yok dedim şimdi durduk yere. Neyse benim hastam bekler, görüşürüz.
Efsun, eğer senin bu meçhul arkadaşın lansmana da gelmezse insanlar senin hayali bir arkadaşın olduğunu düşünmeye başlayacak. Haberin olsun.
<laughs> Hayali arkadaş mı? <laughs> Kanlı canlı insan getireceğim karşınıza, göreceksiniz siz de. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efsoş.
Binnur.
Acil gel demişsin, ne oldu?
Binnur. Binnur ben bittim. Ben mahvoldum.
Ne oldu ya? Emir'le konuştun mu? Lansmana birlikte gidelim dedin mi?
Sevda gerçekten hasta. Gerçekten hasta. Az önce yine fenalaştı. Artık hiçbir şüphem kalmadı. Ya boşu boşuna günahını aldık kadının. Emre de lansman arkadaşımla geleceğim dedim. Kimle gideceğim ben Binnur? Ha? Kimle gideceğim? Kimi bulacağım ben?
Olur mu olmaz mı? Olur mu? Olmaz mı?
Sana diyorum sana. Sana diyorum bittim ben diyorum.
Yok, senin bu arkadaşın yanındayken sana bir şey olmaz. Bitmezsin, merak etme. Sırtın yere gelmez.
Ne diyorsun Binnur?
Sana müstakbel sevgili adayları bulacağız diyorum.
Ne demek biz de ulaşamıyoruz hanımefendi? Ben mağdurum şu an. Şu an çok mağdurum evet. Kim? Ama bakın gelmedi diyorum. Ay, ay. Şansıma ya, şansıma gerçekten şansıma. Şansıma.
Efsun gelmeyecek galiba. Gerçi haklı. Ne yapacak buraya gelip kızın yeni sevgilisi var. Baş başa zaman geçirmek istiyor olabilirler. Yani.
Yo. Geldi Efsun.
Hı. Ve Sarp.
Efsun dışarı gelsene.
Ne oldu Emir?
Dışarı gel, bir konuşacağız.
Şu anda mı?
Evet, şu anda hemen.
Emir ne oluyor? Emir yavaş! Emir canımı acıtıyorsun! Ne oluyor ya?
Bana bunu yapma, tamam mı? Bana bunu yapma. Bana bunu yapma.
Ne yapıyorum ben sana? Emir ne yaptım ben sana?
Bak, dayanamam. Dayanamam. Ben buna dayanamam.
Neye dayanamazsın?
Dayanamam.
Neye diye dayanamıyorsun? Söyle.
Senin onunla görmeye dayanamam.
Emir!
Kim bu kadın ya? Ne oluyor be?
Kadın ruh hastası. Emir'e saplantılı aşık. Kliniğe saldırdı, arabasını ezdi, evini yaktı.
Filiz?
Filiz?
Senin burada ne işin var?
Kaçtım akıl hastanesinden. Nasıl? Çıktım işte. Senin için. Haftalardır sizi izliyorum. Gazetede nişan haberlerinizi gördüğümden beri. Gizli gizli bakışmalar, göz süzüşmeler, dokunmalar. İkiniz de midemi bulandırıyorsunuz.
Filiz. Filiz sen yanlış anladın.
Sen sus! Adi.
Bana bak. Kendine gel.
Emir!
Sun. Filiz.
Oo. Bakıyorum da Emir Bey'in korumacı yanı da varmış. Sen beni beğen diye düzinelerce estetik operasyonu geçirdim ben. Bir kere bile dönüp yüzüme bakmadın. Bu kadın için mi? Onda olup da bende olmayan ne var?
Filiz. Hemen o silahı bırak. Konuşalım, tamam mı?
O kadın bana dost gibi davrandı. Ona ağladım, dert yandım, sarıldım. Ya siz ne leş, ne aşağılık insanlarsınız. Haftalardır klinikte yatıyorum ben. Bana deli muamelesi yapıyorlar. Sen delirttin, sen!
Emir, Emir gitme. Hayır, hayır.
Sakin ol. Filiz. Bak sen kendinde değilsin. Bırak onu konuşalım. Bırak o silahı. Hadi.
Öyle mi? Öyle mi?
Emir.
Efsun.
Haftalardır bugünü planlıyorum ben. Beni mahvettin, sen de geber.
Filiz. Filiz yapma ne olur. Ne olur bak seni sevmeyen bir adam için değmez. İndir o silahı lütfen.
Belki de sen gebersen daha iyi. Rahatlarım en azından. O zaman bu kadında ne var da bu kadar kapılıp gitti bu adam diye saçımı başımı yolmam belki. Sen mezara, ben huzura. Ha?
Filiz. Bak bırak o silahı. Konuşalım. Ha? Eski günlerdeki gibi. Bak benim de hatalarım oldu. Tamam mı? Bir yemeğe çıkalım seninle. Yeniden deneyelim. Ha, belki olur. Ha? Belki kurtarırız ilişkimizi. Bak sana yalvarıyorum. Ha? Yalvarıyorum. Hadi.
Vay be. Koskoca Emir Demirhan bir kadın için yalvaracak, yalan söyleyecek hale geliyor ha? Bu kadar mı aşıksın? Benimle yeniden denemek istiyorsun ha?
Evet, yeniden denemek istiyorum. Filiz.
Beni yeniden kandıramayacaksın.
Efsun. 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 Efsun! Efsun uyan! Yardım edin! Yardım edin! Efsun! Efsun! Kimse yok mu? Efsun! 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 Efsun uyan Efsun! Efsun yapma Efsun! Yardım edin! Efsun! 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 Yardım edin! Efsun! Efsun uyan, Efsun uyan, Efsun uyan. Efsun! Efsun dayan, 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 dayan. Yardım edin! Yardım edin! Ambulans! Ambulans arayın! Ambulans!
Tampon!
Ambulans!
Ambulans! Ambulans! Ceketini ver. Ver! Ver ceketini! Ver ceketini! Bas!
Sende bir şey var mı?
Bas! Tampon yap, çevir! Yüzüstü, yüzüstü, yüzüstü!
Sen iyi misin?
Kafasını yana çevir! Kafasını yana çevir!
Ambulans arayın hemen!
Sırtını çevir, bas!
Emir!
Ambulans çağırın!
Ambulans arasın burada.
Bebeğim, bebeğim buradayız. Hepiniz bu oyunun içindesiniz. Hepinizden tek tek hesabını soracağım. Filiz kimmiş, ne demek göreceksiniz. Yaklaşmayın.
Ha indir şunu.
İndir.
Hanımefendi ne oyun moyun yok.
Efsun duyuyor musun Efsun? Bas. Yaklaşmayın.
Hanımefendi bırak o silahı. Ambulans arayın hemen. Bir ambulans arasın.
Ara.
Tamam. Efsun. Ambulans nerede? Ambulans. Ambulans nerede hadi? Ambulans haber verin. Hadi gel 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 gel. Hadi kanaması var.
Tut, bas, bas, bas. Üç, kaldır. İki, yavaş.
Dayan kızım, tamam bebeğim. Tamam bebeğim, dayan bebeğim. Çabuk. Çabuk.
Yavaş, yavaş.
Hadi. Hadi.
Dikkatli.
Hadi.
Tamam hayatım, tamam hayatım. Emin ellerde, tamam. Tamam, Emir yanında, merak etme. Tamam.
Hadi. Hadi, hadi. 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 Silahlı yaralama var. 30 dakika önce oldu. Hadi acele edin. Acele edin.
Semih Hoca'ya haber ver. Ameliyathane yazı ver hemen.
Hadi, hadi, hadi.
Sizi içeri alamayız.
Ben de cerrahım. İzlemek istiyorum ameliyatı.
Semih Hoca ile görüşün.
Hocam nabız alamıyoruz.
Adrenalin verin hemen. Hemen.
Hocam nabız neden düşüyor?
Lütfen bir geri çekilir misiniz Emir Bey? Lütfen. Hadi Efsun. Hadi Efsun. Hadi. Bırakma kendini lütfen hadi.
Düşüyor hala.
Elektroşok hazırla.
Hocam bir şey yap. Efsun da ya.
Hazır.
120 joule. 200 joule. 360 joule.
Hocam normale döndü.
Başardın Efsun. Başardın. Pervin Hocam, elimizden geleni yaptık ama maalesef durumu kritik. Şu anda komada. Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çok üzgünüm.
İyileşecek ama değil mi benim kardeşim? İyileşecek, yani iyi olacak. Bir şey söylesenize, iyi olacak değil mi?
Senin yüzünden. Senin yüzünden benim kardeşim içeride ölümle cebelleşiyor. Senin yüzünden. Mutlu musun şimdi? Sen ne doymak bilmez bir adammışsın ya. Sen ne doymak bilmez bir adammışsın ya. Yok eski karın, yok eski psikopat sevgililerin. Sen ne istiyorsun ya benim kardeşimden? Ne istiyorsun ya? Geldiğinden beri bir huzur vermedin. Ne istiyorsun sen? Ne? Rahatladın mı şimdi? Rahatladın mı? Ha? Rahatladın mı şimdi? Ölüyor ya kız.
Tamam şimdi.
Ya bırak, ne sırası değil, ne sırası değil ya. Komada kız ölüyor be, ölüyor.
Ben söz veriyorum sana.
Ne zaman sırası kız komada, komada.
Tamam şimdi. Tamam iyi olacak.
Ne zaman sırası, ne zaman ya?
Ben söz veriyorum sana. Tamam.
Git buradan. Git buradan, defol git.
Tamam. Tamam.
Gitsin buradan ya. Gitsin buradan. Git bir daha kardeşimin karşısına çıkma. Git buradan, defol. Git buradan. Defol sana, ne bakıyorsun? Git. Git. Gitsin ya. Gitsin. Gitsin ya. Gitsin. Ben ne yapacağım Efsun'suz ya? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.